Başkanım ya. Başkanım geliyor. Mansur Başkan oley. Pışk, pışk, pışk.
Başkanım.
Beni koymamışlar, üzüldüm. Benim gibi eli yüzü düzgün yayınlarında gerçekten saygı, sevgi çerçevesinde küfürsüz şekilde yapan bir Twitch yayıncısını ki <laughs> yıllardır buradayım. İnsan beni de koyar.
Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Ne? Şaka.
Masaya çık tepin istersen.
Beklemiyordum.
Şov yapmıyoruz.
Şov yapmıyoruz.
Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Selam chat. Twitch Prime duydunuz mu? Mansur Başkan'a da yapmadık mı aynısından?
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı.
Video çok iyi bu arada ya. <laughs>
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
Mansur Başkan oley.
Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Ağzımda fışkiye yapmıştım o kadar. Oley be.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın.
Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, MIT'te karşılaşırız.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak.
Vay.
Uyan uyan Gazi Kemal.
Oy oy oy. Başkanım bekleriz yayını.